Ben de ZEST'teyim. <laughs> Ya hep böyle insanın başına her türlü iş geliyor. Gene bir gün dama çıktım. Kiremitleri aktarmam gerekiyordu. Gene su akıyor, yağmur yağdı mıydı? Bizim dam akar. Yani ya benim hatam yahut da kiremitlerin hatası. Neyse, yağmurda gene dam akmasın diye çıktım dama, tamirat yapıyorum. Ya şişmanlık bir taraftan, yaşlılık bir taraftan, bir kaydım, bir düştüm aşağı. Öf, öf, öf. Çanak gitti. Çanak gitti, kol gitti. Kırıldı mı, ne oldu, çatladı mı? Acıdan kıvranıyorum. Komşular geldi. Ya hocam ne oldu? İşte hastaneye mi götürelim, doktor mu çağıralım? Hepsi bir telaşe. Ha, ilk yardımı da bilmiyorlar galiba. Tam böyle şişen yerden kırıldı mı acaba? Kırılan yerden tutmaya çalışıyor. Dedim bırak, bırak. Öbürü de kolumdan tutmaya çalışıyor. Zaten kolumun üstüne düştüm. Bir bacak da gitti. Ağrıdan, sızıdan kırık mı var, çatlak mı var, kıvranıyorum. Ama bir taraftan da komşular diyor ki ya hocam niye dikkat etmedin de işte neden düştün de daha dikkatli olsaydın da yok dam aktaran birini bulsaydın da, her kafadan bir ses. Yeter dedim ya, yeter. Damdan düşen birini getirin. Niye dediler? Ya kardeşim, damdan düşenin halini damdan düşen adam anlar. <laughs> İnsanlığın bilgi ve kültür mirasına katkı için el ele.